The shadows have enlightened me.
I'm losing touch, get me served on a silver platter half a second, just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade, six feet off the ground at all times I think I'm feeling odd.
Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün jungle'da Kha'Zix oynuyorum ama bugün çok değişik bir şeyle karşınızdayım. Rünlerimi sol alta koydum, siz rünlere bakarken LoL bize bir bir Nisan şakası yapmış kapalı seçimde. Bakalım ne tarz şakalar bizi bekliyor. Sadece bir Nisan şakası olduğunu biliyorum modda. Onun dışında hiçbir bilgim yok. Bana da sürpriz olacak çoğu şey. Morgana ne yapıyorsun lan, çalıyordu. O yüzden kapalı seçim girdik, bilginiz olsun, şu an ranked'da değiliz. O yüzden ana hesabımdayım. Ana hesabımın da size ben istatistiklerini ekrana koyayım. Bu hesaptan da isterseniz yüksek elo videoları gelebilir. Bu hesapla master bitirmiştim. Bunu da yorumda birkaç soran olmuş. Geçen sezonu master bitirdiğimi söyledim. İnanmıyorlar. Onlara da göstermiş olalım. Kendiniz bakmak isterseniz de bu çarın nickini görüyorsunuz zaten. Sadece ortadaki L harfi büyük I. L ile yazarsanız başka bir hesap çıkar. Ona da bilginiz olsun. Şimdi hadi la bir şaka yap bize. Vito, şaka bekliyoruz senden. Aa dur bir dakika. Mid'deki farmlarda bir şey gördüm. Hemen bakacağım. Aa şapkaları var. <laughs> Tiplere bakalım.
Tipine bak Allah'ını seversen. Al.
Aa Lux'ta da şapka var.
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan?
Lan oğlum ölüyorum ölüyorum abi. Konuşmaya daldık, bir yandan şaka bekliyoruz derken hiç gank atmadık. Birazcık ganklere başlayalım, oyunumuzu oynayalım. Şakalar zaten kendini ortaya çıkartır. Bak şimdi de benim kafamda şapka çıktı. Şapka takan kertenkele mi olur lan? Ne lan, Yampiri'nin kılıcı var. Oha lan ne oluyor? Hey hey. Oha. Lan çok iyi. Yampiri bana az önce on bir K mı vurdu? Bak doşluyor bir de. Oğlum vurma lan. Lan tamam tamam. Şey. Anam anam anam. Bu ne? Oo kaçırdıysan o skillini direkt üzerine atlarım senin. Şimdi W'ndan da kaçmam lazım senin. Hop kaçtım. Diğer arkana da geçtim. Sonra da seni kestim. Set bu kadar abi. W'sunu doşlarsanız size karşı hiçbir şansı kalmıyor. Lee Sin'cim hoş geldin. Hop ben orada değilim ama Lee Sin. Şimdi ona geleceksin. Sonra ben sana atlayacağım. Ölürsün berede. Aynen öyle. Güzel. Şimdi dakika beşten bu itemleri almak Kha'Zix'e teklemek için yetiyor zaten. Ama benim bota doğru oynamam lazım. Bu setle Garen tek yemez şu an bizde. Hazır ben buradan bota gank atmaya doğru yürürken sen de hemen bir abone ol bana kankam. beş saattir video çekmeye çalışıyoruz. beş saniyeni almaz bir abone olmak. İstatistikleri karşınıza koyacağım. Cidden abone olmadan izliyor çok büyük bir çoğunluk. Ona dikkat ederseniz sevinirim. Bot lane geldim, bot lane. Çok güzel. Oğlum bariyeri öyle hemen basma. Heyecan yapma oğlum. Heyecan yapma. Safe'te kal. Bak bak bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Şunları toplayayım bakayım, ne bunlar? Aha. Bunlar kalıcı mı? Oha. <laughs> Dur dön bakayım bana doğru Kha'Zix. Çok iyi lan. Her kill aldığımda falan olacak herhalde bunlar. Kafamızı bayağı bir doldururuz biz şimdi hiç ölmezsek. Büyük ihtimalle ölünce gidiyordur. Klasik Riot taktikleri. Aa bu ne? Bu ne lan? Oha. Çok iyi. Evet bir dur, bir şey deniyoruz şurada ya. İki eğlendirmiyorsun adamı. Aha geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bana doğru bana doğru bana doğru bana doğru.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çok güzel güzel hasar. Atlayacağım ona direkt. W'sunu yememem lazım. W'su yok. Hoppala ve de cuppala. Çok iyi çok iyi set ultisi geldi. Öl artık bro, çok güzel. O da öldü herhalde. Ölmedi. Benim E iki saniye. Hop. Aha. Gelir mi? Gelmez. Tamam, Q'su yok. Onu bildiğim için rahat rahat üzerine koşabilirim şu an. Şöyle bir şey yapsam ölür. Ananı satayım, ölmedi la. Ne yaptı o? Flash ya da W attı var ya. Yoksa ona ölmeme ihtimali yok. Ne geliyor? Yer oluyor. Ne oluyor lan? Gelecek. Gelemedi. Ya canım. Oğlum bu çocuk çok güzel Lee Sin oynadı burada be. O şapkaların hesabı sorulacak. Yampiri gel lan, bir on bir K vur bana. Oho, yüz yirmi üç bin milyon falan vurdu lan. Oy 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 oy. Set. Flash'ını harcamış bir set. Beni görmeyen bir set. Ölen bir set. Şapka ver bana. Oğlum şapka gitti kuleden yedirdi bana bak. Güzel, şapkaları biriktirmeye başladık. Buradan bir adet Lee Sin bize doğru gelmekte. Onu doçladık. Tamam, ultisi de gitti. Çok çok güzel. Kaçmasın. Evet ter. Şapkaları alalım hemen. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Aha. Geliyorum o Garen'e. Geliyorum o Aziz Yıldırım'a. Tamam, güzel hasarımız var. Kaçmaz artık. Kaçamaz artık. Buradan da toplayalım. Oy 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 oy. Bunlar <laughs> Lan benim tipe bak. Oo, bota çökmüşler. Koşuyorum bota. Lux da buradan kapatırsa orayı oynarız. Geliyorum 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 geliyorum. Oo, set de var. Buradan biri atladı. Set atladı. Ben buradan bir görünmezliği alayım önce, bak şimdi. Bak şimdi bak bak. Sen kimi kovalıyorsun bro? Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Buna da bir Q atacağım. Şapkalar. Lan <laughs> üst üste birikiyor. Çok iyi ya. Şu an tek amacım şapka biriktirmek var ya. Lee Sin. Kimse benden çalamaz. Ben çalarım.
Hırsızım.
Gel şimdi buraya desen. Gelir mi? Gelir tabii ki de. Niye gelmesin ki? Aha. Oha. Direkt atladı la. Benim gücümün farkında değil ki. Kıyamam lan. Evet. Bota da arkaladık çok iyi bir şekilde. Organa girdi önden. Yalnız bunlar birazcık sıkıntılı. Taret maret. Bir anda ani hasar yiyebilirim burada. Şu an olduğu gibi. Lan giremedik ki. Kaç la kaç. Bak bak bak. Bir tanesi beni buradan kapattığını zannediyor. Onu bir keselim. Şapkasını alalım. Jinx beni kovalar mı? Jinx sen hayatının hatasını yapıyorsun yalnız. Kulelek. Kuleyi diktik kafaya. Aha. Aha Lee Sin. Sen hayırdır? Sen hayırdır? M yok. Bekliyorum bir tık burada. Oo, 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 oo. Hareketlere bak lan. Baba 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 baba. Dur önce seni kesem. Sonra gelip öbürünü kesmem lazımdı da çok fark açıldı be orada. Vur lan bana. Oo, <laughs> beş yüz otuz bir milyon vurdu. Şimdi bu üç buçuk K parayı da harcıyorum ve artık oyun bitiyor. yirmi kill on beş katkı gayet okeyiz. Bir o gün deyişiyle talistarımızı bitirelim.
Dur dur şunu bir e, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Lee Sin'cim. Şimdi sıra sende, gel. Kıyamam lan sana. Kıyamam lan cana. Gel dedi git dedi, sen dedi önce onu kes sonra gel beni kesersin dedi Lee Sin'cim.
Yok ya, ne alakası var?
Oha, Lux'ın şapkaları daha farklı benimkinden. Hero'ya göre değişiyor demek ki. O ne lan, hamburger gibi. Aha, çok iyi ya. Şimdi adamların şapkalarını alıyoruz herhalde kesince. Adamları o kadar çok kestim ki adamlarda şapka yok. Bu direkt ölüyor mesela şu an. Bak kule onlardan şapka çıkmıyor. Galiba şapkası olandan şapka çıkıyor sadece. Öyle bir sıkıntı var. Bunu dive'larız direkt. Oğlum. Aldım onu. Bizim Shen en son geliyordu ultiyle, ne oldu? Oo, bozmuşlar adamın ultisini Garen Lee Sin. Bu ne lan? Ne anladık ki bundan? Bak bak. Bak bu da şaka değil mi? Ya çok komiksin Riot ya. Vallahi sağ ol ya. Çok seri geçtik oradan. Aha. Bu, bu bozuk bu. Benim şapkalarım gitti. Bak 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 nasıl benim şapkaları topluyor. Oha ne biçim oldu. Bak bak. Şapkalarımı geri ver çabuk. Bozuk çar seni. Riot ben gene burada isyan edeceğim sana. Ne kadar espri anlayışın yüksek de olsa az önce üç bir Garen on altı bir Kha'Zix'e tek attı birebir de. Teşekkür ederim Riot. Bu da bu da bir Nisan şakası değil mi Riot? Adamların seti A F K ama kazanmaya yemin etmiş gibi oynuyorlar. O zaman ben de kazanmaya yemin ediyorum şu an. Benim yeminim sizin yemininizi bozdurur gençler. Benim yemin daha kuvvetli. Dur şu şapkaları bir... Ya, ya Lux bırak şapkalarımı ya. Vallahi kilo umurumda değil, şapka çaldırmamaya bakıyorum. <laughs> Lux'ın tipe bakın çok iyi. Lux da kim bu arada biliyor musunuz? Benim kız arkadaşım. Bak beni trollüyor. Gene şapkalarımı çalıyor artık. Kill çalmıyor, şapka çalıyor. Oha. Şimdi Garen kardeş. Bunlar neden Shen oynuyorlar lan? Garen'i kastırma peşinde herhalde Lee Sin. Vallahi Shen'in üzerine oynanıyor. Gel bakalım Lee Sin kardeş. Yok öyle. Benden kaçaman. Ver şapkalarını. Gel lan gel. Aldım aldım. Orada da var. Onu da aldım. Vahşi batılı Yasuo şapkası. Ne oluyor burada? Oha çok güzel. Tam benlik, tam benlik. Tam dişime layık orası. Çok güzel gider ayak çarplı aldım onu. Oy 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 onu yesem ölmüştüm. Onu da aldım. üçte üç. Ama ona yetmez ki ya. O çok bozuk ya. O bana sadece R atar şu an. O şimdi yukarı doğru kaçıyor ya bak. Ben base atıp yukarıdan geleceğim ona. Zaten ona özel bir tane de karabalta çıkıyorum şimdi. Garen bir canla buraya kaçtın ve şapkaların var. Nerede la? Aa burada. Oy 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 oy. Topla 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 topla. Dur lan dur Jinx dur. Şu an bak kendini öldürtme bana dur. Oğlum dur şapka topluyorum dur. İlla ölüm istiyor ya. İlla diyor ki gel beni kes diyor ya. İlla diyorsunuz ki gelin beni Kesin diyorlar. Güzel. Şapkalarımı tekrar topladım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oha. Öbürü nerede? Lan seni bıraktılar mı lan? Kıyamam lan. Lan çen çen kaldım bu çen. kırk saniyeye ejder var. Ben hemen kendimi full build yapıp geliyorum. Sonra ejder alıyorum. Abi şuna bak, çok iyi ya. Anam anam anam, bana ejder vermek istemiyorlar. Ama ben o ejderi almak istiyorum. Öyle bir sıkıntınız var gençler. Şimdi bunu bir atlatıp şuraya gelebilirsem. Hayır hayır ya, hayır ya. Çok güzel. Ah be. Ah gitti şapkalarım ya. Geliyorum bir de. Tamam, bunlar pıtırcık bak. Bunları ben direkt teklerim. Ama Garen geldi gene. Bunu aldım. Garen bir dur be. Bir dur be. Bir dur be güzel kardeşim be. Bir dakika dur be. Adam hareket ettirmiyor. Sustur atıyor. Şimdi ben yerimi aldım. Aha Garen'e bak lan. Cengavere bak. Bu sefer bittin Garen. Hiç biter misin ama? Bir çık beş kişiye vur. Yaşa. Ben de Lee Sin'i burada tekleyeyim. Çok kaşınıyorsun Jinx. Jinx, Jinx çok kaşınıyorsun be. Çok çok kaşınıyorsun balım. Şapkalarımı verin. Yeter artık. Yeter, vurma. Onlar orada Shen'le uğraşıyorken biz şunu bir aradan çıkartalım. Tamam, çok güzel. Baron'u aldık. Buraya bakıyorum, bir şey yapabilir miyiz? Yo yo yo, satmayalım hiç. Şu bottaki iki pıtırcığı ben bir çıkartayım aradan. Devam eder mi onlar? Eder eder. Ya gel buraya, gel gel. Oo ne kaçtım be. Tamam, çok güzel. Ölmedi. Şimdi buna ölürsün. Güzel. Ver şapkaları. Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok iyi. Ne yapıyorsun la deli? Ne oldu? Ne işe yaradı? Ne anladın? Ne anladın? Tamam, Shen ölmezse çok iyi olur. Çok çok iyi. Ben onu slowlarım, gelemez. Güzel, tamam. Lee Sin'i çıkarttık. Şimdi ejder çıkıyor. Ne çıkıyor? Oy, kadim çıkıyor lan. Şimdi biz hepimiz ejderde toplanırsak Lee Sin'den biraz sonra çıkacak o ejder. Ben şöyle bir şey yapacağım bu fight'lık. Koruyucu meleği ver bana. Şimdi Garen artık bize ulti atsa da tekrar doğacağız en azından. Bir tur koruyucu melekle oynayalım. Zaten Zaun bir şeye yaramıyor anasını satayım. Bu kadar zırh deşme falan hiçbir işe yaramıyor bu oyunda. on beş saniyesi var. Aslında o on beş saniye dolana kadar yoğumumu basıp Heimer'i de aradan çıkartsam mükemmel olur, biliyor musunuz? Tamamdır, çıkarttık. Güzel. Bu kadar abi. Buradan şimdi kadim almamız lazım bizim. Char da hiçbir şey yapmadan beni bir böyle öldürecek gibi oluyor yani. Geliyorum hemen.
Lee Sin doğdu. Oo, Garen de almış lan. Garen'i çıkartalım. Garen'i çıkartalım önce. Çok çok güzel şapkalara bak. Dur şimdi. Kadim mi şapka mı? Bir yandan şapka bir yandan kadim. Ama Lee Sin geliyor. Lee Sin'i keselim orada. Atlıyorum hemen. Ananız. Mevzuya bakar mısınız? Lee Sin'e, Lee Sin'e bırak kadimini Lee Sin'e. Tamam ama sıkıntı değil ya. üç kişi ölü. Pıtırcıklar kaldı. Onlar da kullanamaz kadimi. Gidelim abi bottan. Bu da gitti. Benim koruyucum var. Hiç sıkıntı değil ölürsem de nice. Baba baba İbne Heimer'e bak. Beni kesecek. Bitirebiliyor muyuz bu oyunu? Garen doğacak. Yok, bitiremiyoruz. Hapsolduk oyuna. Hapsolduk. Bir turda gecenin kıyısı deneyelim. Koruyucumuz gitti zaten. Garen'i tek düşürmüşüz orada. Güzel. Heimer falan da yok. Geliyorum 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 da. Şey çıkacak mı? Çıkacak çıkacak. Onu indirelim orada. Yemin ediyorum öldürdük. Çok güzel aldım onu. Seni de alırım lan. Gel item hadi item hadi item. Bir yavaşlatsam. Baba baba. Baba baba mevzuya bak. Baba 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 baba. <laughs> Tamam çok güzel. Sanırım burada artık oyunu bitirebiliriz bottaki farmla. Ben şuradan bir girem. Kim yaşıyor? Kimse yaşamıyor, güzel. Ha, gel tut lan oyunu. Gel lan. Gel. Heh. Kes gel bizi de kes. Kesiyor lan. Oğlum bitirin lan. Kesiyor. Kesiyor lan kesiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.